Tamam korkma. Bana bana güveniyor musun? Bana güveniyor musun? Bana bak. Bak şimdi. Kan yok. Bak gördün mü? Bakayım. Bakayım. Kanıyor mu? Bak gitmiş.
Arkadaşlar, Devran kertenkele kostümünü giymiş. Bakın kuyruğu da var kertenkelenin. Hey kertenkele, bir bakar mısın? Ya ne kadar güzel olmuşsun sen ya. Bir koş bakayım, hızını görelim senin.
Atma, ağlayacak Ömer. Atma. Atma at. Dur ben alayım da geleyim Ömer, dur. Onur niye attın aşağıya? Al da gel yürü. Niye attın oğlum? Al al Ömer. Ömer al. Ben Onur'a... Tamam Devran, sakin sakin. Ben de söylerim. Tamam. Söyleyeceğim ben de. Abinin odasına gitme. Abi almıyor. Gel bir gel.
Girebilirsin. Giremezsin.
Tamam giremezsin dedi. Gel gidelim.
Onur ne yapıyorsun? Hayır ya terliğimi... Ya Onur parkta terliğimi bırak. Ya terliğimi getirir misin Onur ya? Bak nereye attın terliğimi? Onur parkta niye terliğimi aldın kaçtın? Devran sepetinde getirdi terliğimi. <laughs> Teşekkür ederim Devran.